Ben bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Tuğçe Murat. Şimdi görsel programlama dersi uygulama ödevini anlatacağım. Burada model klasörleri şu şekilde ayırdım. Model için bunları böyle listeledim. Kayıt sayfası bu şekilde. Home page böyle. Login page, category page, news detail page, news register page, setting page, to do page ve weather page. Servis kısmında reklam. Firebase'de de APK olarak kullandık proje için. Arayüz kısmında bu şekilde kaydoluyoruz. Daha sonrasında giriş için yaptığımızda ana sayfa kısmına ulaşıyoruz. Burada ayarlardan açık tema ve koyu temayı seçebiliyoruz. Turlar kısmında hocanın istediği şekilde, hocanın istediği şekilde yapacağımız kısmına gelebiliyoruz. Hava durumunda da şehrimizin adını girip Enter tuşuna bastığımızda bulunduğumuz şehrin hava durumunu görebiliyoruz. Haberler kısmı manşet, son dakika haberleri, gündem haberleri, ekonomi haberleri, spor haberleri olarak ayarlandı. Buradan haberleri çekebiliyoruz ve haberi paylaş dediğimizde istediğimiz şekilde istediğimiz yerde paylaşabiliyoruz. Son dakika haberleri, gündem haberleri, ekonomi haberleri ve spor haberlerini bu şekilde görebiliriz. To list kısmında da yapacaklarımızı örneğin şu şekilde listeleyebiliyoruz.
Sonrasında istersek yapılacakları tanımladıktan sonra şu şekilde sil dediğimizde buradaki kısımdan silinip yeniden tekrardan ekleyebiliyoruz. Evet, için teşekkürler.